iki Nisan bin dokuz yüz seksen iki yılında, dünyanın aklına pek de gelmeyecek olan bir savaş başladı. Uzun bir aradan sonra ilk defa bir ülke, gelişmiş bir ülkeye resmen savaş açtı. ARJANTİN, güneydoğusundaki Falkland Adalarını almak için İngiltere'ye savaş açtı. Sömürdüğünüz yeter deyip, adaları almak için harekat başlatan ARJANTİN, altı hafta boyunca İngiltere ile savaştı. Daha fazla savaşamadı çünkü dibindeki adaları savunamayıp yenik düştü. İngiltere Fransa ile büyük bir hile veya strateji yaparak binlerce kilometre öteden gelip ARJANTİN'i mağlup etti. Arjantinlilere göre Malvinas Adaları, dünyaya göre Falkland Adaları. Falkland Adaları ve Güney Korse Adaları, yaklaşık on iki bin kilometre alan büyüklüğünde adalardır. Kafanızda canlandırmak gerekirse Kıbrıs Adası'ndan iki bin kilometre daha büyüktür. bin beş yüz ikide Amerigo Vespucci tarafından keşfedildiği sanılan Malvinas Adaları, Piri Reis'in dünya haritasında da görünmektedir. Kuşkusuz Falkland Adaları Savaşı'nın en önemli yanı, bir üçüncü dünya ülkesi Arjantin'in, emperyalizmin merkezi İngiltere'ye fiili olarak savaş ilan etmiş olmasıdır. Bu olay, yirminci yüzyılın en önemli meydan okumaları arasında sayılmaktadır. on dokuzuncu yüzyıla kadar kıtanın en büyük sömürgecisi İspanyollarda olan bu adalar, bin sekiz yüz on yılında Arjantin'in bağımsızlığını ilan etmesiyle, ARJANTİN bu adalarda egemenliğini ilan etti. Fakat sonra Amerika-İngiltere işbirliği içinde, adalar İngiltere'nin kontrolüne geçti. Başarısız ufak girişimler, diplomatik çabalar derken, bin dokuz yüz seksen iki yılında Arjantin'in darbeci başkanı, halkın desteğini almak için de Falkland ve Güney Korse adalarına saldırdı. ARJANTİN toprağına yaklaşık beş yüz kilometre, İngiltere'ye ise on iki bin kilometre uzaktaydı bu adalar. İngiltere'nin ta uzaklardan gelip de karşı koyacağını düşünmeden yapılan bu hareket aslında başarılı olabilirdi. Fakat İngiltere'nin dönemin başbakanı Demir Lady lakaplı Margaret Thatcher, o da tıpkı Arjantin başkanının taktiği gibi, ülkedeki azalan oylarını tekrar arttırmak için bu saldırıyı ülkenin birinci gündemine oturttu. İngiltere de hemen harp filosunu bölgeye yolladı ve böylece savaş başladı. Başta üç tane nükleer denizaltı ve iki uçak gemisi olmak üzere yüz yirmi yedi gemilik filo, Arjantin'e doğru parça parça yola çıktı. İngilizler ilk saldırıyı yirmi üç gün sonra yaptı. iki Mayıs'ta savaş bölgesinden uzakta olan bir Arjantin gemisi, İngiliz nükleer denizaltısı tarafından batırıldı. Tam tamına üç yüz yirmi üç Arjantin askeri orada hayatını kaybetti. Öyle ki ARJANTİN bu savaşta altı yüz elli kayıp vermiştir. Yarısını ise bu vurulan gemide hayatını kaybedenler oluşturuyor.
İki gün ise Arjantin intikam almak ister ve intikamını alır. dört Mayıs'ta Arjantin uçakları, İngiliz savaş gemisi Sheffield'ı batırdı. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrasında batırılan ilk İngiliz savaş gemisiydi. Fakat bu olay, tarihe farklı nedenlerden dolayı yazılacaktı. İngilizler gemilerinin vurulması nedeniyle Fransızlarla işbirliği yaptı. Savaşın seyri de burada değişti. Savaşın seyrini değiştiren olay, Fransa'nın Arjantin devletine sattığı füzelerin kodlarını İngilizlere vermesi oldu. Arjantin, uçaklarından attığı füzeleriyle artık düşmanı vuramıyordu. Savunması milli olmayan Arjantin, bundan habersiz savaşırken hiç beklemedikleri bir yerden darbe almışlardı. Milli ve yerli savunma anlayışı, bu olayla birlikte gün yüzüne çıkmıştı. Arjantin, uçaklarından attığı füzeleriyle artık düşmanı vuramıyordu. Çünkü Fransızlar, bu füzelerin radar sistemini bozmuşlardı. Arjantin Güney Ordusu, savaş uçaklarının yüzde kırk birini kaybetmiştir. Amerika ve Fransa'dan lojistik ve destek, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nden ise diplomatik destek sağlayan İngiltere savaşı kazanmıştır. yirmi beş yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen iki yılında, İngiliz ordusunun Güney Korsa Adası'nı ele geçirmesiyle biten savaşta, Arjantin altı yüz elli, İngiltere ise iki yüz elli beş kayıp vermiştir. Falkland Savaşı'nın pek çok sonucu olmuştur. Sadece savaşın tarafları ile ilgili değil, küresel ve uluslararası ilişkiler alanında da etkileri oldu. Falkland Adaları, Birleşik Krallık kontrolünde kalmaya devam etti. Ancak Arjantin de adalar üzerindeki hak iddiasından vazgeçmedi. İngiltere ile Arjantin arasında diplomatik ilişkiler, bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar kesilmiştir. Arjantin'de savaşın kaybedilmesi üzerine, askeri cuntaya karşı geniş çaplı protestolar düzenlenmiştir. İngiltere'ye de Falkland Savaşı'nın maliyeti ağır olmuştur. Çok sayıda insan kaybı ve askeri kayıplar ile birlikte, savaşın maliyeti iki nokta sekiz milyar poundu bulmuştur. İngiltere'nin altı gemisi batmış, otuz dört uçağı düşürülmüş ve iki yüz elli beş kişi hayatını kaybetmiştir. Falkland Savaşı'nın galibiyetinden en fazla yararlanan ise dönemin Başbakanı Margaret Thatcher olmuştur. İlk seçimleri ezici bir çoğunlukla kazanarak yeniden iktidara gelmiştir. Savaştan dört yıl sonra ise bu olay futbola taşındı. bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası çeyrek final maçında İngiltere ile Arjantin karşılaştı. Bundan dört yıl önce Falkland Adaları Savaşı'nda karşı karşıya gelen İngiltere ve Arjantin, şimdi bu stadyumda birbirine rakipti. Her iki taraf da bunu savaşın ikinci raundu olarak görüyordu. Maradona'nın attığı gollerle Arjantin iki bir yendi. Fakat Maradona'nın bu karşılaşmada attığı ilk golde topa kafasıyla değil de eliyle müdahale ettiği iddia ediliyordu. Hatta pek çok İngiliz, karşılaşmanın geçersiz sayılması gerektiği konusunda hemfikirdi. Daha sonra gelen yoğun bir şekilde, golü elle mi attın, soruları üzerine Maradona, Tanrı'nın eliydi diyerek cevap verecekti.